Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla sahile, kütüphaneye ders çalışmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz ki tam da sınav haftası. Ben de sekizinci sınıfa geçtim. Sınavlarım, derslerim iyice yoğunlaştı. Ee, ablam da üniversitede hukuk bölümü okuduğu için o hukuka çalışacak. Ben de yarınki fen sınavıma çalışacağım. Umarım güzel bir vlog olur. Öyle işte kütüphaneye ders çalışmaya gidiyoruz. Biraz size yolu falan gösteririm. Bizim o meşhur Karadeniz Ereğli'nin, Zonguldak Ereğli'nin o meşhur mükemmel sahilini gösteririm sizlere de. İşte şimdi hazırlanacağım. Makyajımı yaparken sıkılmayın diye direkt şöyle bir geçiş yapacağım. Direkt makyajım yapılmış olacak. İşte kıyafetimi falan ayarlayacağız. Şimdi odamı da topladım. Elimi yüzümü yıkadım. İşte ilk krem sürüp makyajıma başlayacağım. Bir de belki işte biraz kahve mahve içeriz çalışırken. Şu an saat bir iki buçuk. Tam orada bir üç, üç buçuk, dört gibi orada oluruz. Belki de akşam orada bir yemek yeriz. Umarım güzel, eğlenceli, keyif alacağınız bir vlog olur. O zaman çok da uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle kafama da şundan taktım arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Şimdi işte kapatıcı bir fondöten işte onu sürdüm. Şimdi dağıtacağız. Şimdi arkadaşlar makyajım hazır. Ben makyajıma bayıldım. Böyle doğal, sade, tatlı bir makyaj oldu. Özellikle şu göz makyajıma bayıldım. Böyle hem üst kirpiğime hem alt kirpiğime maskara, allık, fondöten, e, dudak kalemi, ruj, lip balm, gloss, bu kadar yani. O zaman şimdi kombinimi göstereyim sizlere. Şöyle güzel bir kombin yaptım. Siyah tarz, bol salaş bir sivit ve kot pantolon giydim maviden. Bir de üzerime bir tane beyaz böyle grimsi tonlarda bir ceket giyeceğim. Şu şekilde gözüküyor. Şöyle. Şöyle e, kütüphanede ders çalışacağım için koyacağım. Çalışacağım kaynaklar matematik. Bir de, de defter. Bir de yarınki fen sınavım için tabletimi işte koyacağım. Şöyle bir de kulaklığı koyacağım. Tabletim de şu an burada şarj oluyor. Şarj olmasını bekliyorum. Haydi bakalım. Şöyle kol çantama da koyacağım şeyler bu şekilde işte makyajımı tazelemek için işte makyaj malzemeleri, krem, krem. Burada böyle hem aynalı hem makyaj kutusu hem de içinde fırça seti var. Şöyle benim favori en sevdiğim kol çantama takıyorum böyle kot, böyle havalı güzel.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktık. Gözlüğümü falan taktım. Şöyle. Sivitim, ceketim, pantolonum, çantam. Dans takımı çektik <laughs> ablamla da. Evet. Kapışı salta.
Ne böyle çok kasıyor. Bak şuna bak. Bak.
Evet, ablam önden giderken bütün bilgisayarları, tabletleri, bu her şeyi sığdıran büyük çantaya koyduğumuz için ablamın kolları kopuyor. Bayağı ağır çanta.
Evet. Sahilde.
Ay çok tatlı oldu lan. Şöyle bir de bir yerden şöyle çok tatlı bir puflu puflu pembe bir kulaklık aldık arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Yağmur bir bütün masanın yerini kapladı. Çünkü hava katsın. Şöyle hemen kaptık bir yer. Bayağı her yer dolu. Tamam be. Ben sanki şuraya göstereyim. Bayağı güzel manzara. Manzara çok güzel.
Sana söylüyorum, böyle mangala gidilmez. Böyle mangala gidilmez.
Evet. Evet.
Bu saçla da gidilmez, bu elbiseyle de gidilmez, bu ayakkabıyla da gidilmez.
Evet. Keyif.
Rezalet duruyor kombinin.
Evet.
Dedim sana. Evet, şimdi derse bir tık ara verdik çünkü karnımız acıktı. Hadi yürü Yağmur ya. Tamam, hadi şunu bir al. Taşırım ki hiç de ağır değil. Hiç ağır değil bu arada. Hiç değilmiş ya. Ay Yağmur. Bakayım bir. Hiç ağır değil bu arada. Yaklaşık bir, bir ya da yarım saat çalıştık. Hemen kahvaltıyı da çok iyi yapmadık. Sen kahvaltıdan bayağı bir saat geçti. Ondan şimdi yemek molası verdik. Evet, gidiyoruz. Ama sonra geri geleceğiz kütüphaneye. O sefer saat dokuza kadar köpek gibi şöyle bir güzel ders çalışacağız. Dur bir de bir gösterecektim. Tamam. Zaten göstermiştim. Evet, Yağmur yeni aldı. Bana yeni aldı kulaklığı aldı.
Evet, şimdi kütüphaneden çıktık.
Öyle mi? İyi misin? Çok tatlı.
Ev, eve gidiyoruz.
Bunu bir de Yağmur çok tatlı böyle kombinlersek.
Çalışmamıza evde devam edeceğiz.
Evet. Keyif.
Tırı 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 tırı. Bakma öyle Yağmur. Tırı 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 tırı. Ay. Bir çekebilirsem şurayı. Çok güzel bir yer çünkü. Şöyle şu manzarayı alma çabaları. Hmm, hmm, hmm.
Başka bir şey istiyor musun marketten?
Hayır, istemiyorum. Evet, şimdi geldik ve o kadar soğuktu ki biraz donduk diyebiliriz. Şöyle.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ama atkımı görüyorsunuz. O kadar donuyor ki şu an. Neyse. Bugün böyle güzel bir gün oldu. <laughs> Macera dolu. Orayı size çekemedim ama ee, Zonguldak'ın niye meşhur Eren'in çok bayırları.
Evet, şimdi kütüphaneden çıktık. E- eve gidiyoruz. Çalışmamıza evde devam edeceğiz.
Tam da yürürken simsiyah bir sürü köpekler gördük, bizi kovaladılar. Binaya sığındık. İnsanlar yanlış anlasın diye hemen böyle bir <laughs> hareket etmeden durduk çünkü o kadar korkuyoruz ki Bir de böyle bayağı bir vahşilerdi.
Bakma öyle Yağmur.
Saklandık biraz onlardan, durduk böyle dikildik. Öyle biraz sonra. Geç kaldık ve dondum. Umarım güzel bir vlog olmuştur.
Çekebilirsem şöyle çok güzel duruyor çünkü. Şöyle şu manzarayı alma çabaları.
Eğlenmişsinizdir. Ve çok eğlendik bugün. Bir sürü şey yaptık. Şu an donuyorum, ondan konuşamıyorum.
Markete geldik.
Bir şey istiyor musun marketten?
Hayır, istemiyorum. Evet, şimdi geldik ve o kadar soğuktu ki biraz donduk diyebiliriz. Şöyle. Benim atkımı görüyorsunuz. O kadar donuyorum ki şu an.
Neyse.
Bugün böyle güzel bir gün oldu. <laughs> Macera dolu. Orayı size çekemedim ama ee, Zonguldak'ın neymiş şuraların çok bayırları tam da yürürken simsiyah bir sürü köpekler gördük, bizi kovdular. Binaya sığındık. Geç kaldık ve dondum. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik bugün. Bir sürü şey yaptık. Şu an donuyorum, ondan konuşamıyorum. Şöyle binayı da göstereyim. Bina bu şekilde. Bayağı soğuk. Bugün bir sürü şey yaptık. Gezdik, tozduk, yedik, içtik. Market alışveriş yaptık, ders çalıştık. Şimdi çalışmaya evde de devam edeceğiz arkadaşlar. Evde devam edeceğiz çalışmaya. Kapımızı açalım.
Tamam, tamam gireriz birlikte.
Şöyle. Geldik arkadaşlar.
Ya hallederiz, taşırız üçümüz.
Şöyle size kendime göstereyim. Çok tatlı aldığım puflu kulaklık sayesinde hem tatlı duruyor hem de kulağımı ısıtıyor bu arada. Şimdi ablam asansörü çağırdı. Arkadaşlarıyla konuşuyor. Ben de kapıyı kapatıp artık eve gidelim. Marketten de böyle sütün içinde hazır sıcak çok tatlı bir latte gelmiş. Onu yapacağız. Şu aynanın güzelliğine bakın. Böyle üç boyutlu çok güzel. Öptüm, bay bay.